Buca Belediyesi e, takdire şayan bir proje gerçekleştirmiş. E, Asla yalnız kalmayacaksın sloganıyla e, hayata geçirilen ve araçları bozulan engelli vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği Engelli Tamir İstasyonu projesi kapsamında elde edilen yedek parçalar ile altmış engelli vatandaş tekerlekli sandalye sahibi olmuş Buca'da efendim. Şu ana kadar iki bin üç yüz elli engelli de hizmet almış. Projeye farklı şehirlerden de talep olduğunu belirtiyor Buca Belediyesi'ndeki yetkililer. Buca'da hayata geçirilen Engelli Tamir İstasyonu ile personeller vatandaşların talebi üzerine yolda kaldığı yere giderek müdahale ediyor. Söz konusu arızanın yerinde giderilmemesi halinde ise araçlar belediye bünyesindeki tamir atölyesine götürülerek onarımı gerçekleştiriliyor. Öte yandan merkez bir yandan yolda kalan engellilere yardım ederken bir yandan da rutin bakım ve onarım işletmelerini de ücretsiz olarak gerçekleştiriyor. Engelliler yine arızalı parçalarını temin ettikten sonra değişimlerini de merkezde ücretsiz olarak gerçekleştirilip işçilik maliyetinden kurtarılı, kurtuluyor. Proje çerçevesinde merkezden hizmet alan vatandaşların yeni araç alması veya onarımı sırasında elde kalan fazla parçalardan üretilen tekerlekli sandalyeler ise ihtiyacı olan engelli vatandaşlarımıza bağışlanıyor. Projenin başladığı günden beri altmış engelli vatandaş akülü tekerlekli sandalye sahibi olmuş.